Hepinize merhaba, ben Taner. Bugün sizlerle çok şaşırdığınız bir oyunu tercih edeceğiz. Arkadaşlar bu gördüğünüz şey Rocket League arkadaşlar. Bakalım girelim. Arkadaşlar yanlış girdim ya, dur. Bir dakika, sesini kısayım. Kapat ya, kapan. İlla şöyle kapattıracak. İşte arkadaşlar, daha fazla böyle Rocket Ball oynanmasını gelmek istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. En az on like sizden istiyorum bu oyun için, bu seri gibi bir şey olacak. Hadi devam edelim. Bak ya, yine yanlış yere bastım ya. Maç iki yüzlük. Bir dakika şimdi. Devam. Şşt. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bakacağız. Gol mü? Hadi be. Arkadaşlar herhalde bu, bu oyunu herhalde biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için bu fut, ya basketbol ya da futbol oynanan bir oyundur. Buradan da açıklayayım. Koş. Lan Allah canım. Lan! Girmesin o, seni döverim. Siz bittiniz oğlum. Parçalan lan. Lan. Abi şuradan. Bak ya, adam çarptı bana. Güzel bir vuruş. Helal. O bende. Evet, bende o.
Ah. Lan bir çık da atayım ya. Adam peş... Çakmak ayağın seni. Lan bırak peşimi, bırak anasını. Vur lan oradan. Evet. Taner gidiyor kendi takımına. Taner vuruyor ve gol. <laughs> Şu anda vallahi kendi kaleme gol atasım var ama. Ama olmayacak. Ben de o ve Taner vuruyor. Taner gole gidiyor. Taner, Taner vuruyor ve gol. Lan ne vuruyorsun ha? Çık. Evet, kendi kalesine gol atan adam. Güzel bir gol Taner'den ama kendi kalesine attı. Dur bir dakika, atabilir miyim? Atamam. Onu bizim adam vurursa helal diyeceğim. Vur lan. Ben gol girdim. Vuramayacak ona. Koş. Oh. Bizim adam yine kurtardı. Koş gole, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Bırakın beni. Aziz Allah. Lan bir çık arkamdan da ya. Dır. Dır dır dır. Ben de o. Ah. O üç olamaz. Evet. Adam patlattım. Çok zor abi. Yiyorsa gol atın la.
Gol olsun lan o. Allah çok gitti. Ey yettiniz lan. Onlar yenecek gibi ama. yirmi üç saniyede gol atmamız mümkün mü? Değil midir? Mümkün değildir. Dur. Helalsin. Evet. Atamadık ya. Ah. Bunu da seçelim bir. Bak ya şuraya basıp duruyorum manyak gibi ya. Sus. Maç. Gir lan şuna. Hadi bakalım. Nalı geldi. Logi geldi. Ha bu arada arkadaşlar bu online bir oyun. Ee, bunu da söyleyeyim. Ve bu oyunu açıklama linkinde size vereceğim. Oynayabilirsiniz siz de. Ben kırmızıda çık lan şuradan. Bunlar az çok iyi oynuyor ya, çakallar. Vur lan oradan. Çık. Ben vuracağım. Abo çok kötü. Lan onu kurtaracağım. <laughs> Adam gol atacağım diye top çıkardı. Şuradan alayım. Gaza basayım ve vurayım. Bizim adam da Oo çok güzel vurdum ha. Ben de o, ben de o. Sen sen önüme niye geçiyorsun abisi? Arkadaşlar bazen konuşmuyorum özür de. Şimdi ah. Ben de o.
Vur lan bas gaza. Vur. Hadi. Vur. Abi o gol nasıl kaçtı lan? Ben bayağı bir vuramadım. Neden? Çünkü vuramadım. Güzel bir laf. Şuradan bas gaza. Bas gaza, o bende. Gol! otuz sekiz saniyede Taner bir gol atıyor. Hayır. Oo. Lan önümde gidiyor lan top. Elleme lan onu. Şu hareket niye etmiyorsa? Lan elleme topu. Manyak. Böylelikle bu maçı da alıyor. Bir el daha oynayalım, bitirelim videomuzu. Bu sefer şu arabayla oynayalım. Ve mavi takım alalım istiyorsanız. Şunu geç ya. Arkadaşlar bu beni sinir edecek. Niyeyse onu da bilmiyorum. Maç. Ee, bin liralık oynuyorum lan hadi. Hadi yeneceğiz. bin liraya alacağız. Alamazsak Allah rahmet eylesin. iki bin lira da bin bin kazananlara veriyor. Mesela bin ben, bin benim şeyim, adamım. Dur bir dakika, şimdi güzel bir taktik. Hadi be. O gol olamaz zaten. Olamaz. Hayır. Dön lan dön dön dön. Koş şimdi. Ama sür işte. Öf koş sür. Gol mü lan? Hadi be, çok gitti. Hadi adam. Hadi atarsın sen. Tamam. Bir çekil önümden. Allah canını alsın. Allah seni alsın değil mi?
Hadi. Ve gol. Güzel bir gol Taner'den geliyor. Domino taşı. Aa dur. Ah buraya. Sus! Diye bağırmış. Arkadaşlar Çınar ağlıyor. Çok özür dilerim bu yüzden. Hadi. Ben atacağım lan o golü. Ya. Gol olsun lan o. Ben atacağım o golü. Ya. Mal ya. Bizim adam da mal. Tabii bende birazcık var. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Helalsin. Lan. Tamam ben de o. Ben de o. Ben de. Ya. O benim topum. Ve böyle atacağım. Ve ben de adamları da yavaşlatabiliyoruz tabii Nitro'da. E yettin ha. Abi ah şimdi koş koş koş. Aman sür ya aman. Her neyse. Gol üç sıfır. Ya yürü git arkadaşım ya. Ataydın golü güzel olurdu. Hadi lan. Ah çok. Allah ceza, Allah seni alsın değil mi?
Tamam, ben de o, ben de ben de ben. Evet, ben de o. Evet. Gaza bas. Vur lan. Evet. Güzel bir vuruş değil. Güzel bir vuruş. Evet, çık önümden. Evet. Helal. Oha. O bende. Oha. Vur lan. Vur. Vur. Allah sinansın emin. Dur. Dur. Bir dakika bir dakika. Tamam. Şimdi o çok güzel bir yere geldi. Tamam tamam tamam. Ben de o, ben de o. Ben de o. Evet. Güzel bir vuruştan. Aha tamam tamam. Ben de o. Lan. O gol atılmayacak. O gol atılmayacak. O gol atılmayacak. Yavaş. Evet. Arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Diğer bölümümüzde devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone ve like atmayı unutmayın.